Merhabalar. Instagram paylaşımım üzerine çok soru aldım. Hastaları nasıl zayıflatıyorum, sistemim nasıl, yaklaşımım nasıl, ilaç tedavisi uyguluyor muyum, hangi diyetleri uyguluyorum, ne sıklıkla görüşüyoruz gibi bir sürü soru aldım. Biraz onun için sistemimden bahsetmek istiyorum. Bu işi nasıl yaptığımdan bahsetmek istiyorum. Öncelikle diyet bireye özgüdür. Bir başkasının diyeti sizin için uygun değildir ve size özgü diyet sizin vücut analiziniz ve kan değerleriniz bir araya getirilerek bir diyetisyen tarafından sıfırdan planlanmalıdır ve bunun takibi mutlaka yapılmalıdır. Belli aralıklarla siz bu diyeti uygulayacaksınız, tekrar analiz yapacağız. Bu diyet size yaramış mı, yaramamış mı? Bununla beraber sizin zorlandığınız yerler var mı? Bunların üzerine konuşa konuşa gidiyoruz. Vücut analizi neden önemli? Şimdi biz vücut analizi sırasında sizin kas yapınızı, kas dayanıklılığınızı, kas miktarınızı ölçmüş oluyoruz. Yağlanmaya olan meylinizi ölçmüş oluyoruz. Beden kütle endeksinizi değerlendiriyoruz ve vücudunuzda ödem olup olmadığını değerlendirmiş oluyoruz. Bu nedenle bu vücut analizleri bizim için çok önemli. Bununla beraber her bireyin nasıl hepimizin bir el izi var, hepimizin de kan tablosu bireye özgüdür. Kan tablonuzu değerlendiriyoruz. Bu kan tablosundan aneminiz var mı? Bu bizim için çok önemli. Mesela bir aneminiz varsa hızlı bir biçimde kilo alacaksınız demektir. Hemoglobininiz düşükse yeterli oksijeni alamadığınız için, dokularınıza yeterli oksijen pompalanmadığı için bu sizin metabolizma hızınızı negatif etkileyecektir. Halsiz olmanıza sebep olacaktır. Hareket etmekte güçlük çekersiniz. Tiroid beziniz yavaş çalışıyorsa bu ya hipotiroididir ya Hashimoto hipotiroidisidir. Hipotiroidiniz varsa ona göre bir beslenme ayarlıyoruz size. Hashimoto'nuz varsa bazı besinlerden tamamen uzak durmanız gerekiyor. Bununla ilgili bilgi veriyoruz. Yani doğru hastalıkla doğru diyeti birleştirmek çok önemli. Mesela insülin direnciniz varsa farklı bir beslenme uyguluyoruz. Belli saat aralıklarıyla bazı besinleri belli saat aralıklarına koyarak yaptığımız farklı bir beslenme tipi var. Yani her hastalığın farklı bir beslenme tipi var. Her vücut tipinin farklı bir beslenme tipi var. Bunun için diyet bireye özgü olmalı. Son derece önemli bakın bu söylediğim. İşte sosyal medyadan gördüğünüz diyetleri yanlış algılayıp yanlış uyguladığınızda çok daha büyük zarar veriyorsunuz kendinize. Ben size bir diyet uygulatacağım zaman bunu öncelikle anlatıyorum.
Bak bu saatler arasında bu şekilde olması gerekiyor. Burada bu besinler olamaz. Bu hastalıktan ötürü diyoruz. Şimdi illa herkes hasta mı değil ama maalesef çağımızın hastalığı insülin direnci ve tiroid metabolizması bozuklukları çok karşılaştığımız bir şey. Kadınlarda anemi çok karşılaştığım bir şey. Yeme davranış bozuklukları çok karşılaştığım şeyler. Burada tecrübeyle birleştirerek bu doneleri en doğru diyeti oluşturmaya çalışıyorum. Bu noktada da samimiyet çok önemlidir. Tüm samimiyetimle söylüyorum ki ve benim tüm hastalarım benimle çok rahat bir biçimde konuşabilir. İşte şu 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 planım var. Gerçekten bunu çok yemek istiyorum gibi. Ben eğer bu potada bunu eritebiliyorsam, diyete ekleyebiliyorsam ekliyorum. Ekleyemeyeceğim bir şeyse biraz daha süre istiyorum. Şu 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 öyle olduğu zaman yapalım diyorum. Karşınızdaki kişiyle de zaten bu uyumu yakalarsanız bu iş oluyor. Biraz bilgi vermek istedim size. Çok soru aldığım için genel olarak hepsine bir cevap mahiyetinde. Ben uzman diyetisyen Ayfer Bozkurt. Burası benim YouTube kanalım. Instagram'dan da beni küçük harflerle boşluk olmadan DYT Ayfer Bozkurt'tan takip edebilirsiniz. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.